Merhaba Yağız, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba Atacan abi, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi diyelim, iyi olsun ya.
<laughs> Tamam, şimdi birazcık seni tanıyalım. Kimsin, nereden geldin, burada ne okuyorsun?
Evet. Ee, öncelikle ismim Yağız.
Hı hı.
Ee, yirmi üç yaşındayım. Buraya Eczacılık Fakültesine geldim Szeged'e. Öyle.
Süreç, süreç nasıl işledi? Yani Szeged'i nasıl buldun, Macaristan'ı nasıl buldun, bizi nasıl buldun?
Ya valla süreç aslında biraz spontane gelişti benim için. Şimdi benim annem babam eczacı. O yüzden ben Eczacılık Fakültesini zaten her zaman istiyordum.
Evet,
Aslında buraya gelmemde hani senin de bir aracılığın oldu. Ee, hani zaten ailelerimiz tanışıyor. Bir aile dostu sayılırsın bizim için.
doğru.
O yüzden hani düşündük, e, şurada mı olsun, burası mı olsun. Baktık burası güzel bir üniversite. Ee,
Peki neden Szeged Üniversitesi ama?
ya valla şimdi Macaristan'da okumanın bazı avantajları var. Macaristan bu yüzden. Neden Szeged desem, ya Szeged genel olarak sevilen, bilinen, iyi bir üniversite olduğundan dolayı seçtim.
Birazcık daha açar mısın?
Biraz daha açıklayayım. Şimdi eczacılık bölümünde bizim fakülte e, dünya sıralamasında iki yüz elli bir olması lazım yanlış değilsem. iki yüz elli birinci sırada, yani bayağı güzel bir eğitim. Aynı zamanda mezun olursanız doktor ünvanı ile mezun oluyorsunuz.
Ünvanı alıyorsun.
Bu da evet beş sene içerisinde.
beş sene içerisinde, yani Türkiye'den mezun olduğunda bu doktor unvanını alamazsın.
Normalde Türkiye'de e, doktora da yapmanız lazım bunun için. O açıdan öyle bir güzelliği var. Onun dışında ya valla ben burayı daha önce araştırmıştım. Hani genel olarak sakin, güzel. Hem de Avrupa iste, istiyordum zaten Avrupa'ya gitmek, görmek.
Evet. Türkiye'ye göre peki nasıl burası? Yani İzmir'e göre karşılaştırdığımızda buradaki yaşam nasıl?
Evet. Şimdi İzmir, ben İzmir Buca semtinden geliyorum. Orada hani çok karışık, çok hareketli <laughs> bir yaşam tarzı. Buraya gelince en başta bir şaşırdım aslında. Hani bu sessizlik, sakinlik. İnsan diyor hani mesela karşıdan karşıya geçerken bile <laughs> araba duruyor senin için. Hani ona bile alışmak biraz şey oldu.
Daha huzurlu diyebilir miyiz?
Huzurlu.
<laughs>
Evet, huzurlu diyebiliriz. <laughs> Doğru kelime.
Evet.
O olabilir.
Peki şimdi Eczacılık Fakültesinde okuyorum dedin. Eczacılık Fakültesinde eğitim nasıl?
Şimdi oldukça ciddi. Ciddi çünkü dünya sıralamasında iki yüz elli bir sonuçta.
Tabii.
Aynı zamanda doktor ünvanını alarak e, çalışmanızı yaptığınız için e, Türkiye'ye göre biraz daha ciddi kesinlikle. Ama yani tabii yani çalışılıp da yapılamayacak bir şey de değil. E, hocalar falan oldukça e, şimdiye kadar karşılaştığım bayağı bilgili, bayağı e,
Yardımcı oluyorlar. Bir eksiğin olduğunda mesela dersten sonra hocanın yanına gittin. Sana yardımcı oluyor mu yoksa gel derste mi sor diyor mu?
Şimdi şimdiye kadar tanıştığım hocalar genellikle öğrenmeni istiyorlar. Öğrenmeni hani diyorlar ki yeter ki öğren. Hani biz sana her türlü desteği gösteririz babında çalışıyorlar. Ama yani o şekilde hiç gayet şeyler yani öğrenmenizi istiyorlar. Çalışmanızı, çaba sarf, sarf etmenizi görmek istiyorlar.
Peki, peki her gün dersin var mı? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma.
Haftanın beş günü var.
Evet.
Evet. Haftanın beş günü var.
Peki sabahtan akşama kadar mı yoksa arada boşluklar oluyor mu?
Şimdi Perşembe günü benim en yoğun günüm. O da öğleden sonra on ikiden başlıyor ve dört, şey, beşte bitiyor. Yani uzun bir süre full ders.
Peki sabahtan başlayıp akşamüstü biten programın var mı?
Ama sabahtan başlayıp akşamüstü düş- biten programım var.
Bu durumda yemeği falan nasıl ayarlıyorsunuz?
Şimdi normalde ders programında mesela e, dersler arka arkaya gözüküyor ama genellikle hocalar iki saat boyunca o dersin, yani klasik standart bir ders iki saat sürüyor bu arada. Ama genellikle iki saat değil bir buçuk saat gibi işleyip bırakıyorlar. O arada bir şeyler atıştırabilirsiniz. Veya mesela bazen kendim hazırlıyorum. Sandviç mandviç tarzı.
Ha, okula götürüyorsun. Daha hızlı olsun, daha pratik olsun diye.
Evet, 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 evet. Çünkü orada hani kantin tarzı bir yer yok. Onun dışında şeyler var.
Peki fakülte şehre uzak mı yani? Fakülteden ayrıldın, bir yerde bir şey yemek istesen çok yürümen gitmen gerekiyor mu?
Yo yo yani bizim fakülte şehir merkezinde zaten. O yüzden orada her yere yakın.
Anladım.
Her yere yakın.
Anladım. Peki bu e, pratik dersleri nasıl oluyor? Yani daha çok teoriye dayalı bir eğitim mi var, pratiğe dayalı mı var? E, daha balans edilmiş şekilde mi?
Ama pratik dersleri nasıl oluyor? Yani ben şahsen pratik derslerini daha çok seviyorum. Çünkü bir şeyleri uygulamak mesela bir lab dersi dört saat sürüyor genelde. Ama o dört saat dört saat gibi gelmiyor yani benim için. Biraz daha uygulamalı aslında daha çok hoşuma gidiyor, evet.
Daha çok hoşuna gidiyor teoriye göre. Peki yeteri kadar lab dersleriniz var mı yoksa
Benim bu dönem iki tane var. Fizik ve analitik kimya.
iki tane var?
Ama ya bence yeterli ya.
Tabii şu an ikinci dönemdeyiz.
Evet.
Birinci dönem nasıldı?
Birinci dönem genel kimya dersimiz vardı. O da sabah sekizdeydi. Yani oldukça ama o beş saat sürüyordu bu arada. <laughs> Ama şey, kapor.
<laughs>
Ama e, yani iyiydi yani. Yani yorucuydu ama güzeldi ya.
Sen zevk alıyordun.
Alıyorum alıyorum. Ben lab dersi seviyorum.
Peki pratik dersleri sence daha mı öğretici oluyor yoksa teori dersleri mi daha öğretici oluyor?
Şimdi bana sorarsan biz eczacı olacağımız için pratik dersleri bizim için daha değerli.
Hı hı.
Çünkü yarın bir gün hani teoride gördüğümüz şeyleri de kullanacağız ama pratikte gördüğümüz şeyleri unutmayız yani. Sonuçta ilaç yapacağız veya mesela atıyorum buradan mezun olup bir e, company şey aynen şirkette çalışmak isterseniz falan.
Tabii doğru. Pharmaceutical Company'de.
Mesela Excel dersi de var bizde.
Ha, Excel de öğreniyorsunuz.
Excel de öğreniyoruz. Mesela aslında ben demiştim hani biz bunu ne yapacağız diye ben eczacı ben eczanede çalışmak istiyorum ama mesela bir şirket veya bir e, başka bir yerde çalışmak istiyorsan oldukça önemli.
Tabii çünkü doktor unvanı aldığında çalışabileceğin alanlar çok geniş.
Oldukça önemli bir ders aslında. Evet.
Sadece eczanede veya hastanede çalışmak zorunda değilsin.
Bir şirkette çalışabilirsin, kozmetik alanına yönelebilirsin, ilaç firmasında çalışabilirsin, kalite kontrol alanında çalışabilirsin.
Evet, bayağı seçenekler var. Aynen.
Aslında alanları çok fazla. Peki e, sınavlar nasıl gerçekleşiyor? Mesela vizelerden başlayalım. Vizelerin nasıl? Her dersin kaç vizesi var? Geçme notu nasıl?
Şimdi
Nasıl çalışıyorsun? Nasıl geçiyorsun?
nasıl çalışıyorum, nasıl geçiyorum? Şimdi genellikle derslerin vizeleri üç tane hakkınız oluyor bildiğim kadarıyla. Standart bir dersin üç tane hakkı oluyor ama hocadan hocaya değişebiliyor. Bazı istisnalar olabiliyor.
Ya aynı vizeyi üç kere tekrar edebiliyor musun dönem içerisinde?
Şimdi finali üç kere alabiliyorsun ama vizede bazı derslerde sanırım üç hakkın olmayabiliyor.
O final. Aha.
Ben de hani hepsine hakim değilim ama şu an aldıklarımda mesela analitik kimyada eee, işte vizeye ben şu an <laughs> beş defa girdim. bir ve ikiye. Pardon, özür dilerim. üç vizenin üçüne beş kez girdim. Yani biraz totalde beş kere girdim.
Ha, totalde üç vizeye beş defa girdin.
Evet.
Okey. O zaman mesela bir tanesinden kaldıysan sana tekrar etme hakkı sunuyor.
Evet, sunuyor. Sunuyor.
Bu durumda dersten derse kurallar ve geçme notları değişiyor diyebiliriz.
Evet, aynen. Aynen.
Ortalama bir yüzdelik verecek olsan geçme notu kaçtır?
elli altmış daha çok altmış olabilir belki.
yüzde elli, yüzde altmış civarında. Anladım, anladım. Peki vizeleri geçtin. Sonrasında final süreci başlıyor.
Aynen.
Finallere nasıl giriyorsun?
Şimdi bizim Neptün diye bir sistemimiz var okulda kullandığımız. Neptün'den e, hocalar açıyor işte kontenjanları ve tarihlerini, saatlerini. Sen de ona bakarak e, diyorsun hani sen seçiyorsun randevu gibi. Sanki alıyorsun ve gidiyorsun giriyorsun sınavına. Üç tane hakkın var. Bazı derslerde üçüncü hakkın oral sınav oluyor. Sözlü sınav.
Sözlü. Ama diğerleri yazılı.
Evet, yani şimdiye kadarkiler full yazılıydı benim ama sanırım ikinci sınıftan itibaren daha çok sözlü var diye biliyorum.
Anladım. Peki örnek veriyorum, finale bir kere girdin ve kaldın. İkinci finale gireceğin zaman birinci finaldeki başarısızlığın ikinci finaldeki notunu etkiliyor mu yoksa baştan mı sayılıyor her şey?
Hmm, <laughs> Vallahi güzel bir soru sordun ama
Gal- Galiba hepsini ilk seferde geçtiğin için bilmiyorsun.
<laughs>
Çünkü senin ortalaman da yüksek diye biliyorum. Ortalaman kaçtı?
iyi valla. Ya dört nokta seksen yedi şu an ama beş üzerinden.
beş üzerinden. Sen burs da aldın bu dönem.
Burs da kazandım, evet. <laughs> bin, bin euroya tekabül edecek şekilde oluyor burs.
bin euro burs kazandın.
Evet.
Neydi bursun ismi?
Excellence in Pharmacy diye geçiyor. Yani eczacılıkta e, evet, evet, aynen.
Ha, fakültenin verdiği burs bu. Başarı bursu. Peki bunu bir dönemlik mi kazandın, bir senelik mi kazandın?
Bunu bir dönemlik kazandım. Her dönem başvurabiliyorsunuz bunu.
Anladım. Peki bin euroyu kazandın, sana nakit olarak mı veriyorlar? Nasıl oluyor?
Şimdi aslında e, şöyle oldu. Normalde e, Okul ücretinden bin euro düşüyorlar.
Okey.
Ama dediler ki hani istersen biz sana direkt bunu verelim. Hani öyle bir seçenek de sundular bana.
<laughs> Sen bunu harca.
<laughs> Al dediler, uğraştırma bizi. Ama ben hani diğer şekilde yaptım. Hani okul ücretinden düşsün diye. Zaten aynı mantığa geliyor.
O zaman mesela bu dönemde not ortalaman yüksek olursa bir bin euro daha kazanacaksın.
Evet, evet, aynen.
Bitirene kadar totalde on bin euro kazanma hakkına sahipsin. Bu sadece fakültede.
Evet, evet, teknik olarak öyle. Böyle bir hakkın var.
Anladım, anladım. Peki e, kaç ortalama yapman lazım yani şimdi? Seninki çok yüksek. Ama, <laughs> ama yüksek yani beş üzerinden dört seksen yedi gerçekten yüksek.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Diyelim ki daha düşük yaptın. Bunun bir e, minimum e, kriteri vardır elbet.
Ya şimdi bu tamamen okulun o, se- o dönemki ortalamasına bağlı aslında. Hani mesela atıyorum üç üç buçuk arası genellikle iyi bir not. Ama mesela okul ortalaması belli olmaz.
Evet.
Yani okul ortalaması eğer üç buçuk olursa
Ha, mesela bu dönem okul ortalaması düşerse ve sen onun üzerinde kalırsan gene mi burs hakkı kazanıyorsun?
evet, okul ortalamasının üstünde olması lazım bildiğim kadarıyla.
Çok güzel, çok güzel.
Aynen, aynen.
Peki mesela tamam okul kısmını anladık. Sen e, diyelim ki bu pratikleri aldın, başarıyla geçtin. Teoriler de aynı şekilde.
Hı hı.
Olur da analitik kimya alıyorum diyorsun. Analitik kimyadan bu dönem kaldın. Sene mi tekrar ediyorsun yoksa sadece o dersten mi kalıyorsun?
Şimdi eğer o dersten kalırsan, e şimdi dersin bağlı ders veya bağlı, bağlı olmayan bir ders olmasıyla alakalı bu. Hani
Örnek verelim, analitik kimyadan kaldın. Bir de fizyoloji alıyorsun bu dönem.
fizyoloji.
Fizyolojiden de geçtin.
Hı hı.
Gelecek dönem fizyolojinin açacağı dersi gene de açabiliyor musun?
Şimdi evet ama mesela e, bir tane şey var, chart var. Chart, chart'ın Türkçesi.
Tablo.
Tam bir tane tablo var. E, hangi derslerin bağlı olup olmadığını gösteriyor. Eğer ki alacağım ders hem analitik kimya hem fizyolojiye bağlı bir ders değilse alırım. Ama mesela fizyo yani kısacası bağlı derslerini geçmeniz lazım almadan önce.
Ha, anladım, anladım.
Normal bir üniversitedeki gibi.
Anladım. Mesela fizyoloji patofizyolojiyi açıyor.
Evet.
Patofizyolojinin gerekliliklerinden biri analitik kimya değilse bu durumda patofizyolojiyi açabilirsin.
O zaman alabilirim. Evet, alabilirim.
O zaman sene tekrarı yapmıyorsun, sadece ders tekrarı yapıyorsun. Yani alttan alabiliyorsun dersleri gelecek dönem.
Evet. Hı hı. Evet.
Anladım. E, güzel bir sistem.
Aynen. Güzel.
Yani e, kesinlikle.
Anlaması kolay. Zaten o tabloda da zaten her şey açık açık gözüküyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Evet.
Peki tamam, okul kısmı bu şekilde. Yaşam nasıl? Yaşam rahat mı? Şimdi sen buraya geleli hemen hemen bir sekiz dokuz ay oldu.
Oldu vallahi ya.
Macarca aran nasıl?
İşte çat pat.
Seviyor musun?
<laughs> Seviyorum. Macarca dersimiz de var bizim.
Okul veriyor.
Okul veriyor ama o zorunlu değil. Yani e, elective ben seçmeyi tercih ettim.
Ha, seçebiliyorsun.
Hem kolay olsun hem ortalama yükselsin diye.
O güzel ve Türkçe'ye de aslında benziyor. Hani evet.
Öyle mi?
Yani çünkü ekler falan olsun. O mesela bunlarda Ü, Ö tarzı harfler var. Onlar da bizde var. O yüzden aşinalık da var. Bazı kelimeler de benziyor hatta.
Peki Macar işini çat pat biliyorum diyorsun. Gene de bu yaşamını daha kolaylaştırıyor mu? Yoksa hiç Macarca bilmesen yaşayabilir miydin?
Ama yaşayabilirsin hiç Macarca bilmeden. Çünkü genellikle İngilizce konuşan insanlar çok. Zaten Szeged'de de yabancı çok bildiğin gibi. yüzde yirmi mi öğrenciydi? Çok
Ee, yirmi, yirmi beş bin tane totalde öğrenci var burada.
çok yüksek bir miktar öğrenci var. Hani İngilizce zaten sürekli maruz kalıyorsun burada da.
E tabi, ister istemez.
Yani evet.
Sen mesela hazırlığı atladın, direkt bölüme girdin.
Ben İngilizceme güveniyorum ben. O yüzden şey yapmak istemedim, evet.
İngilizcen iyiydi senin, evet doğru. Doğru. Peki yaşama tekrar döndüğümüzde hayat e, ucuz mu, pahalı mı Türkiye ile karşılaştırdığımızda?
Ya vallahi genel olarak düşününce yani İzmir'e göre kıyaslarsam bir tık daha ucuz gibi. Bir tık daha ucuz gibi.
Mesela bir restorana gittin, bir yemek yedin.
Hmm, Şimdi Türk, Türk lirası tabii tabii ama Türk lirası olarak düşünürsen şöyle bir üç yüz liraya kalkarsın herhalde.
Tabii ki ne yediğine göre değişecektir. Güzel bir yemek yer misin?
Ya evet tabii iyi bir yemek yersin yani.
Anladım, anladım. Kötü anlamda konuşma. Ortalama, ortalama bir yemek üç yüz lira civarında.
Yok yok. Ortalama üç yüz lira. Belki üç yüz elli olabilir. Evet.
Sen peki evde yemek yapmayı seviyor musun?
Evet yapıyorum.
Eve malzeme aldığında ne kadar tutuyor?
O ben hesapladım hesapladım onu.
Mesela yani.
Daha çok daha uygun oluyor. yetmiş lira seksen liraya falan gelebiliyor.
yetmiş lira seksen, seksen liraya rahat rahat halledebiliyorsun her şeyini.
Evet evet. Aynen böyle öğrenci yemeği tarzı şeyler yapıyorsun.
<laughs> Sen şimdi şehir merkezinde kalıyorsun, tek başına yaşıyorsun.
<laughs> Hı hı, evet.
Ee, okula uzaklığı ne kadar kaldığın yerin?
yedi sekiz dakika yürüyerek olabilir.
Bayağı merkezde yaşıyorsun.
Yakın yakın bayağı yakın.
Peki evin modern mi, eski tarz mı? Çünkü Avrupa'da biliyorsun çok normal hani eski tarz evlerin olması.
Yeni e, geçen sene yapıldı. İlk kiracısı da benim.
Öyle mi?
Güzel yani bayağı yeni bir ev. Güzel bir ev.
Her şey tam takır.
İyi iyi evet güzel bir ev.
Peki ne kadar kira veriyorsun?
Ya valla yaklaşık iki yüz elli bin forint yani Türk lirasıyla yirmi beş bin lira gibi.
Her şey dahil.
Yani, yani şey kirayı da e, şey faturaları da katarsın içine.
Tabii tabii.
O tarz bir şey oluyor yaklaşık.
Anladım.
Hı hı.
Peki Türkiye'ye ne sıklıkla gidiyorsun? Gidiyor musun?
Türkiye'ye <laughs> buraya geldiğimden beri bir kere gittim Türkiye'ye.
Gidecek zaman oluyor mu?
İşte bizimkileri falan görmek için.
Hı hı.
Ee, bizimkiler ısrar ediyor aslında gel gel diye de ben bir kere gittim henüz.
Ama onlar da geldiler seni ziyarete.
<laughs> Onlar da geldiler evet.
Buradan mesela başkent, büyük şehire gitmeye kalkıştığında rahat mı? Nasıl gidiyorsun?
Ben şu ana kadar hep trenle gittim. Tren rahat. Aynı zamanda öğrencilere özel e, Neydi onun adı ya?
Hungary Pass.
Hungary Pass. Aynen. Hungary Pass diye bir seçenek var. O, o bayağı güzel bir şey. Oldukça ekonomik.
Ne kadar onun fiyatı ortalama?
En son aldığımda yüz seksen liraya geliyordu Türk lirası olarak. yüz seksen tek seferlik ve bir ay boyunca yanlış bilmiyorsam Macaristan'da bütün ulaşım araçlarını ücretsiz kullanabiliyorsun.
Tek seferlik mi? Ha, yüz seksen lira verip bir ay boyunca sınırsız şehir içinde de kullanabiliyorsun, şehirler arası da kullanabiliyorsun.
Evet. Evet. Aynen aynen. Mükemmel bir şey.
Kesinlikle çok uygun.
<laughs>
Türkiye'ye dönmek istediğinde mesela buradan İzmir'e gitmek istiyorsun. Szeged'den çıktın. Budapeşte'ye hemen hemen kaç saatte gidiyorsun?
İki buçuk saat olabilir.
Havalimanına kadar.
Evet.
Uçağa bindin, oradan İzmir'e uçuş.
Ee, şimdi genelde direkt İzmir'e olmuyor. Önce İstanbul'a gidip sonra İzmir'e gidiyorum. Ya valla bütün gün sürüyor ya. <laughs> Bütün gün sürüyor.
<laughs> Ya ister istemez yani baktığın zaman üç dört aktarma yapıyorsun.
Ama olsun. <laughs> Tabii tabii.
Buradan Budapeşte'ye geçiyorsun.
Tabii. Bir de saatler bazen tam yani arda arda olmuyor o yüzden.
E tabi bir de saat farkı da var.
Mesela orada orada beklemek de gerekebiliyor bazen.
Bir de saat farkı var aramızda.
Maalesef.
Yani kış aylarında iki saat civarında bir saat farkı var.
Evet.
Doğru, doğru, doğru. Peki burada ders çalışma sistemini evde mi yapıyorsun? Kütüphaneye mi gidiyorsun? Okulda arkadaşlarınla mı çalışıyorsun?
Şimdi ben buranın kütüphanesini çok seviyorum. O yüzden yani haftada bir iki kez gidiyorum. Her zaman ders çalışmak için değil. Bazen hani sadece o ortamı sevdiğim için gidiyorum ama
Ha, orada o zaman arkadaşlarınla oturup sohbet muhabbet edebileceğin yerler de var.
evet evet evet. Evet aynen. Ben mesela satranç takımı falan, ben satranç çok severim. Orada da var. Bazen gidip
Aa, sen satranç bölümü açtın değil mi burada?
evet açtım çok yeni.
<laughs> Ama var gene birkaç kişi buluşup oynuyorsunuz arada.
Var evet. Arada bir evet yani nadir de olsa arada bir oynuyoruz.
Belki ileride bir turnuva yapmalıyız.
Ama yapmak ben istiyorum ama <laughs> neyse uğraşırız.
<laughs> İnsanlar çok ilgilenmiyor galiba.
<laughs> İnsanların çok hevesi yok gibi sanki ya.
Olsun, ayarlarız ayarlarız.
<laughs> Ayarlarız.
Kesinlikle birilerini buluruz diye düşünüyorum.
Evet.
Peki kütüphaneden birazcık daha bahseder misin? Şimdi kütüphane üniversiteye ait bir kütüphaneden bahsediyoruz değil mi?
Evet. Kütüphane binası hani e, buradaki diğer binalara kıyasla çok yeni. E, yani yeni diye diyorum. Öyle değil mi?
Evet, yeni.
Çok yeni. Güzel yani hoş ben seviyorum. E, üç katlı mı? Dört mü?
Üç katlı.
Üç katlı. İşte bir sessiz çalışma alanı var. Bir de sesli çalışma alanı var. Bir de e, bilgisayarların olduğu hani e, Excel, Word falan tarzı şeylerin de yüklü olduğu bir çalışma alanı var. Bilgisayarda çalışmak isterseniz.
Peki onları ücretsiz kullanabiliyor musun?
Evet, kullanabiliyorsun. Okul sana bu imkanı sağlıyor. Okulun mail adresiyle galiba değil mi?
Evet.
Mail, mail adresi. Ben henüz ne yapmadım ama biliyorum yani işte seçenekleri.
Hı hı. E, Ya teknik olarak kendi bilgisayarın olduğu sürece çok ihtiyaç duymuyorsun ama ihtiyaç olsa böyle bir seçeneğin de mevcut.
Evet evet. Ya mesela benim bilgisayarımda Excel e, üyeliğim yok aslında. Yani internetten kullanıyorum ama üyelik istiyorsan okul sana bunu veriyor yani kısacası.
Evet. Evet, doğru, doğru.
Evet.
Peki okul ücretleri ne kadar? Yani senin fakültenin ücreti ne kadar?
on bin euro, on bin euro.
Senelik mi?
Senelik, evet. Ee, taksit seçeneği var.
Taksit seçeneği var mı?
Bir dönem işte beş bin euroyu veriyorsunuz. üç taksit. Yanlış bilmiyorsam. Diğer dönemde aynı şekilde beş bin euroyu veriyorsunuz.
Yani her dönem beş bin euroyu üç taksit yaptırabiliyorsun. Senede de altı taksit yapıyorsun totalde.
Hı hı. Doğru.
E daha rahat oluyor o zaman ödemesi.
E tabii canım.
Ödeme sistemi nasıl oluyor peki?
Evet. Vallahi çok da hakim değilim yani.
Hayır, yani anlatmak istediğim internetten mi oluyor, nakit mi vermek zorundasın, sistemden mi ödüyorsun?
İnternetten olduğunu biliyorum. Yani başka bir türlü bilmiyorum var mı? Nakit olarak verildi de.
Ha, siz internetten ödediniz.
Ben internetten verdik. Yani biz internetten verdik ailemle.
Anladım, anladım. E o zaman daha rahat, hiç havale parasıyla falan da uğraşmıyorsun.
Tabii tabii tabii. Yani daha daha
Örnek verelim, burada bir problemin çıktı diyelim, hastaneye gitmen gerekti.
evet.
Onları bilmiyorum, hiç problemin çıktı mı?
Oldu maalesef.
<laughs> Nasıl çözdün?
<laughs> Nasıl çözdüm? Modulo diye bir sistem var.
Evet.
Modulo'dan önce aile hekimine randevu alıyorsunuz. Genellikle üç dört günde.
Aile hekimi senin için değil mi?
Hı?
Yani herkese atanmış bir aile hekimi var.
Ya valla yani tam emin değilim aslında. Hani zaten benim için bir tane seçenek vardı.
Ama senin bir aile hekimin var.
Evet var.
<laughs> Tamam.
<laughs> O zaman öyledir herhalde. <laughs> Neyse işte önce aile hekimine gidiyorsunuz. O da işte soruyor hani problem nedir, sorun nedir diye. Sonra da sizi o alanın e, uzmanına yönlendiriyor.
Anladım, anladım.
Evet.
Peki o buraya gittiğinde şimdi bir e, tedaviden geçiyorsun. Bunun ücretleri nasıl oluyor?
E, şey sigorta var. Sigorta olduğu için öğrencilere özel ücretsiz oluyor. Yani ilaç almak istiyorsanız onun ücretini veriyorsunuz ama e, sigorta olduğu için e, hastaneler ücretsiz.
Tabii ki, tabii ki. E çok güzel.
Aynen.
Peki sen bunu bitirdikten sonra ne yapmak istiyorsun?
Şimdi benim annem ve babam eczacı, zaten söylemiştim sanırım en başta.
Evet.
O yüzden ben onların mesleğini devam ettirmek istiyorum.
Ha, Türkiye'ye dönmek istiyorsun.
Öyle gözüküyor şimdilik ama <laughs> bilmiyorum.
<laughs> Ama belki karar değişebilir. Daha önünde kaç sene var sonuçta.
<laughs> Uzun bir süreç var, evet.
Evet. Peki örnek verelim, dönmek istemedin. Neler yapabilirsin başka?
Şimdi bildiğim kadarıyla buradan mezun olan çocuklar, yani çocuk diyorum öğrenciler, genellikle Amerika'ya bir şey var, öyle bir imkan var.
Hı hı. Giden öğrenciler var, evet doğru.
Amerika'ya gidebiliyor. Kanada'ya gidebiliyor diye biliyorum.
Onlara da gidebilirsin, evet.
Yani Avrupa zaten Avrupa'ya gidebiliyoruz.
Avrupa ister istemez geçiyor.
Zaten yani zaten burada Avrupa olduğu için genellikle böyle farklı ülkelere gitmeyi tercih ediyorlar. Yani mesela meslek olarak da böyle eczacı olacak çok yani yabancı arkadaşlarıma hani eczan, eczacı olmak istiyorum diyen görmedim. Hani eczanede çalışmak istiyorum diyen çok görmedim.
Ha, genelleri daha endüstriyel alanlarda ilerlemek istiyor.
Genel evet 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 evet. Böyle uzmanlık yapmak istiyorlar.
Ama sen onlardan daha başarılısın teknik olarak sınıfta.
<laughs> E, valla yani teknik olarak.
<laughs> Bir de şimdi final zamanları gene geliyor değil mi?
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir, bir iki hafta sonra finaller geliyor.
Biliyorum valla. Evet. Evet.
Peki kaç hafta sürüyordu finaller? Onu konuşmayı unuttuk.
Ya aslında bu tamamen sana bağlı. Hani mesela atıyorum ki sen çok iyi çalışırsan ilk hafta bütün sınavları alırsan teknik olarak ilk hafta bitirebilirsin ama biraz zor. <laughs> Derslerimiz de hani dediğim gibi ciddi.
Tabii.
O yüzden ben böyle bir aya yani bir aya yayıyorum. Sanırım süresi de bir ay gibi zaten finallerin. Ben iyice yayıyorum böyle en sonunda daha rahat.
Daha rahat rahat çalışa çalışa.
Aynen.
Çünkü tarihleri de kendin seçebiliyorsun.
Aynen aynen demiştim abi.
Ama gene de bitirdikten sonra iki iki buçuk aylık bir tatil sürecin oluyor yaz ayı için konuştuğumuzda.
Evet. Öyle.
E, e, rahat.
Rahat rahat ya. Hani başka üniversitelerde final haftası şeklinde olur genelde. Bizde böyle final ayı gibi.
Ay olarak oluyor.
Ay olarak gibi ama yani
Şimdi bu sene senin yazılı sınavların var. Gelecek seneden itibaren daha sözlü sınavlar olacak diye düşünüyorsun. Sözlü sınavlar hiç var mı bu sene?
var.
Hangi ders?
Fizyoloji iki.
Peki seviyor musun fizyolojiyi?
Ya valla seviyorum ama e, tabii biraz çetrefilli bir ders.
Birazcık çetrefilli bir ders galiba.
<laughs>
<laughs> Yaparsın diye düşünüyorum. Yaparsın diye düşünüyorum.
Hadi inşallah.
Sen daha çok e, biyoloji alanıyla ilgilisin değil mi? Kimyadan daha çok.
Valla evet. Ya ben ki- böyle daha çok sözel dersleri daha çok seviyorum ben ya.
Daha rahat oluyor belki de.
Daha rahat. Ben ezberlemeyi daha çok seviyorum. Ama mesela <laughs> matematik işin içine girince biraz şey oluyorum, korkuyorum insan.
Anladım. Başka sevdiğin hangi dersler var?
English for Science diye seçmeli bir ders var. Hocasını çok seviyorum. Bu da beni sever. O da sözel bir ders. Böyle daha böyle
Nasıl ya? English for Science derken ne öğretiyorlar? Terminoloji tarzı bir şey mi?
şimdi böyle daha çok hani terminoloji olsun, e, kitap yeteneği falan olsun. Biraz daha böyle hani rahat bir ders diğerlerine kıyasla. Seçmeli bir ders zaten. Öyle onu daha çok seviyorum ya.
İyi, güzel.
Güzel.
Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Yani düşünüyorum. Herhalde önemli her şeyden bahsettik gibi.
Evet, bahsettik. Yani baktığımız zaman bütün konuları içerisine aldık.
Evet.
Kiralardan bahsettik, yaşamlardan bahsettik, okuldan bahsettik, senin burs aldığından bahsettik ki çok önemli.
Hı hı.
Umarım bu sene de alacaksın ama şu an için iyi gidiyorsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İnşallah.
Şu an vizelerin hepsine geçtin. Bütün finallere giriyorsun.
Çok şükür.
Yaparsın. Çok teşekkür ederiz.
Hı. Ben teşekkür ederim.
Yardımların için ve bizleri aydınlattığın için. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. O zaman.